Lanet olası çek gözünün önünden.
Senin şeyden
Ay bununla mı hava atıyormuş bize bu? Ben dava açmak istiyorum.
geldi diyor.
Avukata geldim.
Ay çok şükür. <laughs> Girdin mi içeri en sonunda? Adalet dağıtıyor değil mi?
Ağaoğlu mu?
Hukuk, hukuk.
Hukuk kim ya? Öf, beni tamamen kaybetti.
Olta almışım orada. Kapçık ağzı gibi açmış yemler orada ağızlarını onlardan toplayıverdim işte.
Ve kazanıyor çocuk.
Ama bu filmde. Ama bu filmde.
Ay film miydi o senin bana anlat.
Ay evet bu kız film.
Ay gerizekalı.
Bu hava durumuna dava açmak istiyorum. Şahsen şansıma dava açmak istiyorum.
Şansına diyor, şansına.
Photoshop app'ine beni güzelleştirmedi diye dava açabilir miyim?
Bana nazar değdiriyorlar.
Açarım istiyorsan ver bana bir 10.000 dolar.
Bebe.
Abo.
Fotoğraf vardı. Y kuşağından bir anne Z kuşağı bebeğini emziriyordu.
Allah Allah.
Bu X kuşağı mı bu?
Bu X kuşağı.
Z kuşağı, X kuşağı bunların isimlerini kim veriyor? Alfabelerde Z son ya. Acaba Çin alfabesinde değil mi? Kim koydu bu isimleri? Nasıl dayatıldı bize?
Biz sana sözlüğe mi geldik? Y, Z kuşağını çözdük, ben sana diyeyim. Yetkililere haber verelim. Bir belgesel yapalım bunun üzerine. Z kuşağı budur abi böyle.
Ay ne gıcık. Evet bir rap havası, şarkılar, türküler.
Bu ne ya? Mesela bir yere gittiğin zaman Z kuşağından mısınız diyorlar hemen. Nereden anladın diyorum. Yani bir duruşunuz, hareketleriniz. Lanet olası çek gözünün önünden.
Senin şeyden
Ay bununla mı hava atıyormuş bize bu? Ay bu 100 mililitre mi? Yo diyorum, düz fön çek diyorum. Tepesine de yeşil sprey sık diyorum. 1945'tekiler de party boomer. Onlar da ya yoksa ha baby boomer.
Baby boomer. Aa, çalışmamışsın lan.
Ben Z kuşağı olduğum için, yani kafam sürekli partide olduğu için.
Ha, aa doğru.
Böreğin yanına oturdum.
Sen Y kuşağısın, sürekli yiyorsun.
Ben de X kuşağıyım diye böyle bir kuşak atmış şöyle.
Bu X kuşağı mı bu?
Bu X kuşağı.
Arada kalmışlığını gösterdin işte.
Hayır, ne kadar göz alıcı olduğumu gösterdim.
Altın sarısının ne alakası var yani?
Mavilerle uyuyor. Bu kollarını toplaman lazım. Reçellere giriyor. Tişört üstü gömlek ne demek?
Z kuşağının modası bu. Düşü donuk bir pantolonum var.
Geldik bulamadık, kapıyı çaldık, yoktuk, boktun.
Ben çok güzel rap çekerim ha.
Hep çekerim.
Biz rap çekmek derdik. X'teyken.
Allah'ım acı çekiyorum şu an ben. Benim yeşil aslında.
Yeşil. Bak içindeki kahverengiliği görüyor musun?
Değişik. Evet.
Bu X kuşağı gözü.
Arada kalmış.
Arada
Mavi mi olsam, kahverengi mi olsam.
Benim de öyle.
Westernlerle büyüdük biz ya. Babam beni hep videocuya yollardı. Betakan vardı. Ahu Tuğba, Serpil Çakmaklı, Banu Alkan. Fotoğraf vardı. Y kuşağından bir anne Z kuşağı bebeğini emziriyordu.
Allah Allah. Hiç unutmadığım bir resimdir o.
Çok çok iyi.
Avukat da hemen kaçıyor. Kedi geldi diye. Kedidir o kedi deyip. Bizim sana avukatlık sorularımız var, evet.
Başım. Bu hava durumuna dava açmak istiyorum. Temmuz muyuz, Ağustos muyuz?
Bir karar versin.
Mikail'e tebligat gitmez.
Photoshop app'ine beni güzelleştirmedi diye dava açabilir miyim?
Teknoloji çaresiz bıraktıysan artık ne yapsınlar diye cevap gelirse üzülmeyesin.
<laughs> Terbiyesiz.
<laughs>
Etiğimi kaybetmeyeyim diye her sene bir iki dava açtırıyorum.
Aa, iyi yapıyorsun.
Ben mesela ne davası açmak isterdin?
Bana nazar değdiriyorlar. Fakat gıyabımda da yapıyorlar.
Kimi açacağını bilmiyorsun. Yani ben açarım istiyorsan ver bana bir 10.000 dolar.
Sebep?
Abo.
Sebep bulması çok zor o yüzden.
Şahsen şansıma dava açmak istiyorum.
<laughs> Şansına diyor, şansına.
Şansım hiç yaver gitmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey görmedim.
Ben de sana dava açmak istiyorum.
Ben Banu sana anlattım bilmiyorum.
Evet, anlattı ama sen de anlat, herkes duysun.
Senle telefonda konuşuyoruz, işte bana bir şeyler danışıyorsun. Bu arada ben balıkçıya girdim.
Bu niye bizi dinlemiyor?
Olta alıyorum.
Olta denmez ona. Vurgun yanlış. Olta.
Olta almışım orada. Kapçık ağzı gibi açmış yemler orada ağızlarını, onlardan toplayıverdim 3-5 tane.
Oo!
Senle konuşuyorum o arada.
Şansını tüküreyim be ya.
Telefonu kapatırken ki Allah razı olsun nasıl iyi geldi bilmem ne. Kapattık telefonu. Balık tutmaya başladım.
Ay ne sıkıcı hikaye, ne sıkıcı hikaye.
Bu kadar 1 kilo çupra. Bir hayatımda tuttuğum en büyük balık.
Banu ne diyor, duydun mu?
Büyük balık.
Bence hayattaki en büyük balık.
Güçlerim bir açıldı.
Z kuşağı bu kadar uzun bir hikaye dinleyemez.
Bir dakika dur.
Ben telefona dönüyorum.
İşlerim güçlerim bir açıldı.
Teknoloji.
Bak benim şansı görüyor musun?
Banu'ya dedim ki kumsalım dedim, şansı bana iyi geldi.
Banu neredesin, seni göremiyorum.
Kumsalım dua.
Allah ikinize de çikin şansı ver.
Ah.
Şansı bir yerlere gidiyor diye dava açmak istiyor.
Öyle kafasına göre gidiyor, takılıyor.
Açarız 10.000 dolar.
Şahsıma dava açabilir miyim?
Müşteki olarak.
Öyle mi? Sizinle o zaman bir görüşelim biz ya. Ne kadar ücretiniz?
10.000 dolar.
Kendini ihbar edebilirsin işte.
Ha, ben birini öldürdüm diye mesela.
Evet. İhbar edersin.
Aa.
Ama onu beğenmedim.
Aa, ben de beğenmedim.
<laughs>
Ben öldüreceğim de sonra gideceğim ben öldürdüm diyeceğim.
<laughs>
Ay salak,
Hiç eğlenceli değil.
Ay, bence de.
gerizekalı derler benim için.
Güzel avukat kız dedi.
Ben güzelim ya.
Gel.
Güzel biri olduğum için dava açtığım zaman genellikle kaybeder miyim? Bana gıcık mı olurlar?
Ha.
Güzel soru sordum.
Tabii karşın.
Ben gelirken şunu düşündüm. Kahvaltıya ya bir pelit melit.
Ay ne yedin be Y kuşağı. Pardon kumsalcığım.
Ye.
<laughs> Ben Z olduğum için dikkat noksanlığım var. Uzun süreli dinleyemiyorum. Kısa kısa anlat. Kelime kelime.
Anlatmıyorum ben. Ya ben de X kuşağıyım ve küstüm yani.
Hece hece. Tamam anlat da kısa anlat. Evden çıktım, arabaya bindim dediğin zaman ben orada kayboluyorum yolda.
Ben seninle konuşmuyorum zaten. Avukat bey.
Y'ye mi döndün?
22 yaş halin var mı kız Banu böyle giyindim diye? Dön de aynaya bak.
Aa.
Evet, sözümü 100.000 tane şeyle kestin.
Tamam kestim ama neden kestim? Bir sor.
Z kuşağısın ya, ondan mı?
Aferin. Z'yi anlatır gibi anlat.
Z kuşağı ne bilecek benim derdim? <laughs> Allah aşkına.
Sen şimdi Z kuşağına hakaret mi ettin?
Hiç paşa. Avukat olacaktı, hukuk okuyacaktı. Dünkü avukat.
Ay, bu X var ya anlatamayacak Z'ye de.
Aa.
Ama anlatamadı 2 saattir.
Dur zaten benim toplamda 3 kelimem var.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pastane her iki taraflı olmak durumunda. Soldan gidip karşıya geçip park edip pastaneden bir şey alamıyorsun. T bilmem nerelerden dönüyorsun.
<laughs> Şoka girdim şu an.
Bilmem bir şey pastanesine dava açmak istiyorum.
Yaparım. Ben sivil toplum kuruluşundan çağrı yapmak istiyorum.
Mağdurum.
Mağdurum.
Da anlaşalım.
Ay nerede bu devlet? Dağ başı mı burası? Dağ başını duman mı almış?
Bakayım.
Bak bakayım. Adalet dağıtıyor değil mi?
Ağaoğlu mu?
Hukuk, hukuk.
Hukuk kim ya? Öf, beni tamamen kaybettin. Bir pastane dedin, bir sucu çocuk dedin. Bak ben X ile de Y ile de Z ile de çok iyi anlaşırım.
Ben de.
Hayır, mümkün değil.
Hayır, anlaşıyorum.
Z seni dinleyemez.
Bu da kıskanç. Buna dava <laughs> açmak istiyorum.
Sözümü sürekli kesiyor diye dava açmak istiyorum. Çünkü <laughs> montajda saatlerim gidiyor bunun benim üstüme konuşmalarına.
Olur. Mesela
Bana baksana sen. Burası dağ başı mı?
Diyelim ben böyle geldim avukata.
geldin işte Banu. <laughs> Geldin gerçekten yani.
Geldik gerçekten de. Ay kahvaltı hazırlamış avukat bize.
X'e.
Ha olur.
Görkemciğim sofran çok çok güzel olmuş. Yalnız senden not kırmak zorundayım.
Afiyet olsun. Zeytinyağı istiyorsun sen.
Zeytinyağı zaten yok. Ondan kırdım.
İstiyor musun? Vereyim mi?
Peçete de yok.
Bir de bu bardak çay kokuyor.
Tamam.
O zaman sağlığınıza efendim.
Anladın mı? O zaman sağlığınıza. Şerefinize ne demek? Bu masada konuşulan bu masada kalır. And içerim demek. Deminden beri avukata geldim diyorum. Bak bu cümle 100 kere kesilden dava açmak istiyorum.
Geldim diyor.
Avukata geldim.
Ay çok şükür. <laughs> Girdin mi içeri en sonunda? Gel gel gümüle.
Hayır.
Gel gel sarışınım gel, gel sana
Sen başka bir şey mi demeye çalışıyorsun?
Gel sana aşığım gel.
aşığım gel. Merdivenleri çıktım. Asansör bozuk.
Ay!
Ben girdim. Ben dava açmak istiyorum dedim. İlk sorun ne olur?
Kime derim?
Ne davası açmak istiyorsun diye sormuyor musun? Kime mi diyorsun?
Kime derim?
Neden kime dedi? Ben dava açmak istiyorum.
Tamam. Kime?
Ay, hiç hazırlıklı değil. <laughs> Ben bir tarla aldım. Tamam birinden. Avukata geldim.
Sen niye tarla alıyorsun?
Bir dakika ya, derdim var. Ben avukata geldim.
Hay habire bir avukata geldin, girdin, çıktın, oturdun tamam.
Ben dava açmak istiyorum dedim. Çarşı.
Olay nedir?
Domates tarlası diye aldım, patates çıktı.
Sen patatesle domates ayıramıyor musun daha?
Beni niye doğurdunuz davası açılabilir mi sence? Kenan İmirzalıoğlu'nun yarışma programında gerçekten kız ailesini reddetti, dava açtı. Bunun örneği Hindistan'da var. Annesi ve babasına karşı dava açıyor. Siz daha bana karşı yükümlülüklerinizi yerine getirmemiştiniz. Kardeş yapıyorsunuz. Ve kazanıyor çocuk.
Ama bu filmde. Ama bu filmde.
Ay film miydi o senin bana anlat.
Ay evet, bu kız filmden esinlenmiş.
Ay gerizekalı. Beni kandırdı diye dava açmak istiyorum.
Bir de izlemiş gibi izlemiş.
Benim bayağı masumiyetimden ve saflığımdan <laughs> faydalandı. Bana ciddi ciddi anlattı ve ben bu olayı herkese anlatıyorum.
İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecekmiş Avrupa'nın.
Japonya'nın yok zaten. Avrupa'nın başkenti olan İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecekmiş kız.
Çok Avrupa'yı bir konu bulmuş bu durumu.
Beğenirse oraya yerleşecekmiş.
Kaç yaşında açabiliyor bu davayı?
Filmde kaç yaşındaydı çocuk?
Ay ne bileyim, izlemedim ayol.
Ay tekrar ben o anlattığım insanlara gidip bu filmmiş, gerçek değilmiş. Siz de öbür insanlara anlatmayın sakın demem lazım. Bak harcadığım mesaiye bak, zamanımdan yedi, dava etmek istiyorum.
Çok ayıp. Aa ben kalkıyorum.
Ne diyeceksin?
<laughs> Annelerin yemeklerini yaptığı yemeklerden daha güzel olduğunu sandığınız kişilerden misiniz?
A, D, H, D, heves.
Bak şu an seni Z kuşağına Terfi ettirdim.
Ettim değil mi?
Ettirdim. Z grubu şahanedir. Z grubu akıllıdır. Z grubu beceriklidir. Z grubu var ya, Z grubu inanılmazdır. Ay Z grubu nereden çıktı? Bir Z kuşağı. <laughs> Z kuşağının tırnakları nasıldır bilir misin?
Aman. Yemiş mi?
Yemezler.
Tırnağı yok. Çekmiş bütün tırnaklarını.
Satanist mi bunlar?
<laughs> Ne bileyim ben.
Aa, size satanist dedi. Z kuşağı, duyun bunları.
Öyle gibiler. <laughs>
Duyun bunları, dava edin.
Uzun sivri.
Dik.
E işte satanist yani.
Bravo. Aa, arada sıkışmış olduğun için tuvalete git, sen çok sıkışmışsın.
Evet.
Senin çişin gelmiş.
Ay çok sıkıştım, kalkıyorum. Eskiden buralar hep French manikürdü. Ben arada bir dava açabilir miyim?
Sen niye hep aradasın ya?
Biz dürüstüz, biz doğruyuz, çalışkanız, <laughs> atam, Türküz.
Türküz.
<laughs> Ben içinde.
Hain.
Ya mesela haini kim biliyor? Ne X biliyor, ne Y biliyor, ne Z biliyor, ne alfa biliyor.
Hain ne ya? Hain ne?
Hain diye bir daha o kuşak doğmadı ki Görkem.
Hain mi? Hain.
Hain ya.
Ha.
Hain. Allah'ım bak şu an çok yalnız, depres hissediyorum kendimi. Kulaklıklarımı nasıl unuttum ben? Ya ellerimi şöyle koyayım da kulaklık gibi dursun. Çünkü kulaklarım açıkta kaldı gibi.
Banu. Depres değil o.
Yoksa ben hep böyle.
Döpiyes, döpiyes. Senin döpiyesin vardı sen onu.
Döpiyes ne? Biz bilmiyoruz döpiyes.
Z kuşağı terzine biliyor mu sence?
Z kuşağı arkadaşlarım, size terziyi anlatacağım bir sonraki bölümde. Terzi ne demek? Terzi ne yapar? Nasıl bir insandır? Hangi kuşaktan gelir? Hangi kuşağa gider? Ne diyor?
Bana mı laf geldi buradan?
Ya sen niye üstüne alıyorsun her bok?
Kuzenimin yeni bir
Sıkışmış. Biz bu konuya nasıl geldik? Yani şu an hiç hatırlamıyorum. Koptum konudan.
Ay.
Çünkü ben bir Z kuşağıyım. Yani dikkat noksanlığım var.